En büyük sorunlardan en küçüklerine kadar tüm çözümler bir anda başlayacak. Düşünün, otomobilde ÖTV'nin kaldırıldığı, ücretlilerin daha düşük vergi ödediği, fiyat artışlarının sonlandığı, ücretlerin arttığı, daha da önemlisi alım gücünün yükseldiği, kırsalda çalışan kadın ve gençlerin sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından ödendiği, hakların verildiği, yatırım paralarının Türkiye'ye aktığı, afların çıktığı, kadınların sorunlarının çözüldüğü bir büyük hareket. Çözüm bekleyen samimi her sesi duyuyorum. Küçük büyük her sorunu çözeceğiz. Staj mağdurlarının sorunları da çözülecek. Ataması yapılmayan öğretmenler de atanacak. Çiftçiler de güvence altına alınacak. Suçsuz KHK'lıların mağduriyeti de çözülecek. Üniversitelerimiz hızla özgürleşecek ve bilgi üretecek. Binlerce çözüm bir anda. Öyle çıkıp sanki bir şey bahşediyormuş gibi müjde bile vermeyeceğim. 1000 tane müjde aynı anda. Hangi açıklamayla verilebilir ki?
Ortadan kaldıracağız, göreceksiniz. Hayatı ucuzlaştıracağız. Hayat ucuz olmazsa bu şehri siz ucuz bir şekilde dolaşamazsanız bu şehrin bir anlamı yok. Birincisi bu. İkincisi, suyunuza kadar hayatı ucuzlaştıracağız. Artık evinize, hanenize su %40 daha ucuz girecek. Bakın bu kadar net. Yapacağımız altyapı çalışmalarıyla 4-5 yıl içerisinde evinizdeki suyu bile doya doya içeceksiniz. İhmal edilmiş, hayatı pahalılaştıran ne varsa hayatınızdan kaldıracağız. Bundan kuşku olmayın, kuşkunuz olmasın. Ama bütün belediyelerde, hangi partide olursa olsun, ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan tüm emekçi kardeşlerime sesleniyorum. Ekrem İmamoğlu sözüdür. Ben bunu yaşadım. Diğer siyasi anlayıştan belediye devraldım ve ben bunu yaşattım. Hiçbir emekçi kardeşimin işine son vermek gibi bir ahlakımız yok.
Yapacağız ve şaşkınlıkla izleyeceksiniz. Sevgili halkım, bir fırtına geliyor. Unutmayın, bir fırtına geliyor. Öyle güzel bir fırtına ki bu, mükemmel bir çözümler fırtınası. Yelkenlerimiz rüzgarla dolacak. Hayat sorunlarınızın çözüldüğü, yaşama sevincinizi geri kazandığınız, umutlarınızın yeşerdiği, çetelerin hukuk önüne çıktığı, çaldıklarının uzak diyarlardan geri getirildiği, güzel ve büyük, mükemmel bir fırtına. Loading halkım, loading.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.